Bingöl'deki depremde Elmalı köyünde enkaz altından beş gün sonra iki yavru kedi kurtarılmıştı, hatırlayacaksınız. Kedileri enkaz altından çıkaran iş makinesi operatörü işte o kedilerden birini kendi sahiplendi, diğerini de akrabası.
Üç tane kediydi. Bir tanesi ölmüştü. İki tanesi böyle miyavlıyordu, titriyordu.
Birinin adı Afat, diğerinin adı UMKE. Küçücük bedenleriyle enkaz altında kaldılar. Annelerini de depremde kaybettiler. Sarsıntıdan beş gün sonra mucize bir şekilde enkaz altından çıkarıldılar. Yavru kedilerin şimdi sıcak bir yuvası var. Bingöl Karlıova'da beş nokta yedi büyüklüğündeki depremin vurduğu Elmalı köyünde birçok ev yıkıldı. O evlerden birinin enkazındansa iki yavru kedi günler sonra sağ kurtarıldı.
Enkaz çalışması sırasında işte ararken kedi sesi duyduk arkadaşımla. İşte baktık işte torbaların altında falan kedi bulduk.
Kedileri kurtaran iş makinesi operatörü Mazlum Adıbelli, açlıktan ölmek üzere olan kedileri eve götürüp karınlarını doyurdu. Onlara UMKE ve Afat ismini verdi.
E, insanlar etkilenmiyor. Sadece hayvanlar da etkileniyor. E, getirdik evimize işte besledik. Adını da AFAD koyduk.
Mucize kurtuluştan sonra minik yavruların artık sıcak yuvaları da oldu. Kedilerden Afad'ı Mazlum Adıbelli, Umke'yi ise akrabası Fatih Adıbelli sahiplendi. İki yavruya gözü gibi bakıyorlar.